Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden birine, Armsan'a konuk olduk. Yanımızda firmamızın ithalat ihracat sorumlusu Zafer Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Zafer Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Zafer Bey, vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik sizlerden bilgiler edinmeden önce sevgili izleyicilerimize sizleri tanıtmak isteriz.
Hı hı.
Zafer Bey kimdir? Kaç yılından beri bu sektörün içerisinde yer almaktadır?
Ee, ben Zafer Özensar, Armsan Silah Sanayi'de ithalat ihracat sorumlusu olarak e, başladım.
Hı hı.
Ve şu anda hala bu görevi sürdürmekteyim. Yaklaşık bir yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Peki Armsan'dan bahsetmek istiyoruz biraz sevgili izleyicilerimize.
Tabii ki e, Armsan Silah Sanayi iki bin altı yılında e, kurulmuş bir firmadır. Kendisi e, yarı otomatik av tüfekleri ve taktik pompalı savunma üzerine e, tüfekler üret, üreten bir firmadır.
Hı hı.
yüzde yüz e, yerli sermayenin oluşturduğu bir firmadır.
Hı hı.
Şu anda e, hali hazırda kırk küsür ülkeye ihracat yapmaktayız. Üretimlerimizin yüzde doksan beşini yurt dışına ihraç ediyoruz.
Çok güzel. Peki biraz ürünlerden bahsetmek istiyorum. Ürünlerimizin özellikleri nelerdir? Birazcık bunlardan bahsedelim.
Ürünlerimizin özellikleri e, yarı otomatik av tüfekleri olarak üretiyoruz. Üret, ürettiğimiz ürünlerde e, A altı yüz on iki standart modellerimiz var.
Hı hı.
Farklı kalibrelerde on iki yirmi olmak üzere.
Hı hı.
E, en son iki yıl önce çıkardığımız Fenoma tüfeğimiz var.
Hı hı.
En, e, bir altı yüz on ikiye göre daha yenilikçi bir model. Birkaç farklı e, özelliği daha var. Bunun haricinde bu yıl yeni olarak e, özel seri tüfeğimizi ürettik. Burada da e, katalogda görebileceğiniz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu tüfeğin özelliği e, iki bin on dört yılına özel sadece on dört çift var.
Hı hı.
Tamamıyla e, el işçiliğiyle gövdesi işlenmiştir.
Hı hı.
Özel Swarovski taşları vardır ve üzerindeki ahşap ve e, el dipçiği ve kundağındaki işlemeler, lazer işlemeler tamamıyla e, özeldir.
Hı hı.
Başka hiç kimse de yok. Ve bunu alan şahıs kendisine verdiğimiz e, garanti belgesiyle beraber ömür boyu garantisini kullanabilmektedir. Herhangi bir sorun yaşadığında bunu.
Sadece on dört tane üretildi zaten bundan da.
Evet.
Peki siz de biliyorsunuz, sizin gibi bu sektörde faaliyet gösteren birçok firma ve kuruluş bulunmakta. Müşteriler neden sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizi diğerlerinden ayıran özelliklerimiz e, yeniliğe çok çabuk adapte olabilmemiz, yeniliklere karşı hemen cevap verebilmemiz.
Hı hı. Hı hı.
Ben hani yönümüzü bu açıdan, hani güçlü olarak, güçlü yönümüzü bu olarak görüyorum.
Şöyle, zaten e, iki bin yıllardan itibaren çok hızlı gelişen bir sektör oldu e, av sektörü. Ve özellikle İtalyan ve Amerikan firmaların domine ettiği bir yerde biz yerli Türk firması olarak biz de burada varız diyerekten her yıl e, markamızın bilinirliğini, satışlarımızı her yıl kat be kat arttırarak devam ediyoruz.
Hı hı. Peki sektörle ilgili ne gibi sıkıntılarımız var?
Sektörle ilgili aslında e, şöyle, savunma sanayi sektöründe genellikle e, devletin tek elinde olan bir tekelleşme var. Bunu hala e, zar zor kırabiliyoruz. Mesela örneğin yivli tüfek üretimi şu anda daha yeni yeni aşılmaya başlandı. Şu ana kadar yivli tüfek üretimi yasaktı. Ama önümüzdeki yıllardan itibaren devlet bu konuda önceden kısıtlamalar vardı. Yavaş yavaş özel sektörün önünü açmaya başladı. Bu tarz e, sıkıntılarımız var. Onun haricinde sektörle ilgili evet.
Sektörle ilgili başka bir sıkıntı yok aslında. Peki biraz da geleceğe yönelik plan ve projelerinizden bahsedelim Armsan olarak.
Ee, geleceğe yönelik aslında kısa vadede şu anda e, üretim fabrikamızı yeni bir yere taşıyoruz.
Hı hı.
altı bin metrekarelik, artık kabımıza sığmıyoruz. Ee, bunun haricinde savunma tüfeklerinde yeni projeler geliştiriyoruz. Ee,
Bu şekilde de tabii kalitemizi bozmadan devam edeceğiz her zaman olduğu gibi.
bu şekilde kalitemizi bozmadan sürdürülebilir olarak Armsan markasını tüm dünyada tanıtmaya çalışıyoruz.
Duyurmak istiyoruz aslında. Peki son olarak buradan sevgili izleyicilere neler aktarmak istersiniz?
Ee, Armsan'ı tercih eden bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Bu sohbetten dolayı başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. İstanbul Fuar Merkezi'nden Armsan'la şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.